Herkese merhaba. Harika Yemek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilekli Kemalpaşa tatlısı yapacağız. 3 su bardağı suyun içerisine 2,5 su bardağı şeker ekliyoruz. Şekerimiz eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra 4 damla limon suyu ekliyoruz. Şerbetimiz kaynadıktan sonra Kemalpaşa tatlılarımızı şerbetimizin içine atıyoruz. Şişinceye kadar bekliyoruz. 20 dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra Kemalpaşalarımızı soğumaya bırakıyoruz. Kemalpaşa tatlımızın içi için krem şanti hazırlıyoruz. Bir paket krem şanti, üstüne de süt ekleyip karıştırıyoruz. Krem şantimiz hazır. Soğuması için yarım saat buzdolabında bekletiyoruz. Tatlımızın üzeri için yıkadığımız çileklerimizi doğruyoruz. Çileklerimizi ince ince doğruyoruz. Kemalpaşa tatlımızı ortadan kesiyoruz. Krem şanti karışımımızı Kemalpaşa tatlımızın arasına yerleştiriyoruz. Daha sonra tatlımızın içine çilek yerleştiriyoruz. Son olarak tatlımızın üzerine krem şanti sıkıyoruz. Evet, tatlımız hazır. Herkese afiyet olsun.